yirmi bir gün şekersiz ve glutensiz besleniyorum. Üçüncü gün. Beklediğimden çok daha kolay geçti ilk günler. Maşallah deyin. Bozulmasın, böyle devam etsin umarım. Diyette olsam da olmasam da her sabah suyla başlıyorum güne. Suyumu içtikten sonra kahvemi yapıp biraz kitabımı okudum. O da bittikten sonra çorba yapmaya başladım. Eşim kahvaltıda çorba içmeyi çok seviyor. Onlara çorba yaptım. Mercimek çorbası. Kendime de şöyle bir tas ayırdım. Çünkü içemeyeceğim un olduğu için içerisinde. Ben de mercimeği değerlendirmek için böyle krebimsi bir şey yapayım dedim. Görmüştüm böyle bir tarif ama çorbadan yapmıyorlardı tabii. Benimkisi krep gibi değil de mercimek köftesi gibi oldu. Böyle de çok lezzetli oldu.
Şunun tadını merak ediyorum. Köftemsi bir şey oldu, böyle ekmek gibi değil de mercimek köftesi gibi. Çok iyi. Yanlışlıkla böyle yaptım ama daha böyle isterim yani, köfte gibi çok lezzetli. Akşamları da yenir. Çok güzel. Bundan yaparım bir daha.
Diyetteyim diye dizi keyfi yapmayacağımı düşünmemişsinizdir umarım. Leblebimi, meyvemi, çayımı alıp dizimi açıyorum. Onu izlerken de bir güzel dinlenmiş oluyorum. Yeniden mutfağa girip akşam yemeğini hazırlıyorum. Taze fasulye yapacağım. Buzluktan çıkartıyorum. Çok kolay oluyor böyle buzlukta olunca bir şeyler. Hızlıca domatesini doğrayıp ocağa atıyorum. Yanına basmati pirinç ve salata da yaptıktan sonra nefis bir akşam yemeği oluyor benim için. Ee, çocuklara mantı yapıyorum. Onlar taze fasulye yemedikleri için. Bu şekilde günü kapatmış oluyorum. Videoyu beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.